Erhan, bir soru var. Ali Bey göndermiş, Ali Özkan. Onu sana sorayım. Fatih Otlukbeli Savaşı'nda tüm İran'ı alabilecekken neden almadı?
Tüm İran'ı alabilecekken nasıl alabilecek? Fatih Otlukbeli'nde savaşı kazandığına dua ediyor.
Dur, ben anlamıyorum.
Yani şöyle diyelim.
Seyircilerimiz nasıl anlayacak? Bu akşam...
bin dört yüz yetmiş iki yılında Akkoyunlar Anadolu'yu vuruyorlar ve nereye vuruyorlar tahmin et? Tokat'ı vuruyorlar.
Üç.
Tokat'ı yıkıyorlar, yakıyorlar ve Tokat'ta büyük bir nüfus kaybı yaşanıyor. O kadar büyük bir zulüm yapmışlar ki vakfiyeler bile kaybolmuş halkın elinde.
Hı.
Yani vakfiyeler de öyle yazıyor. Akkoyunlu baskını sırasında vakfiyesi zayi olmuştur diye.
Ha.
Ve Fatih de Tokat geri alındıktan sonra onun hatırına bugün Beykoz'da bulunan Tokat Köyü kuruyor. Tokat Bahçesi'ni kuruyor. Onu da söyleyelim. Daha sonra bin dört yüz yetmiş Fatih o kadar sinirlenmiş ki kışın ortasında Akkoyunların üzerine sefere çıkacak. Devlet ricali yalvar yakar zorla durduruyorlar. Ya padişahım etmeyin, bahar gelsin. Otağını ona rağmen kurdurmuş ve dışarıda tutmuş. bin dört yüz yetmiş üç yılında Akkoyunların üzerine yürüyor. Ama o zaman Osmanlı toprakları Sivas'ta bitiyor. Sivas'ın ötesi farklı bir coğrafya. Osmanlıları Akkoyunlar uzun süre peşinden taşıyor. Ve Akkoyunların şöyle bir taktiği var. Daha önce Cihanşah'ı da o şekilde baskınla yok etmişler.
Erhan'cığım, Akkoyunları sormuyoruz.
Ona anlatıyorum. Otlukbeli'nde, başkent mevkiinde bir vadide Osmanlıları baskına uğratıyor Uzun Hasan. Aslında pusuya düşmüş Osmanlılar, yok olmak üzereler. Şehzade Mustafa'nın, Fatih'in Ortancıoğlu'nun ve Mahmut Paşa'nın gayretleriyle savaş kazanılıyor. Savaş çok zor kazanılıyor. Ve Anadolu'nun coğrafyasında Osmanlı ordusu perişan olmuş durumda. Yani İran'a devam edebilme ihtimali yok. Yani o dönemde dediğimiz gibi önemli olan şey şu. Osmanlı sınırı Sivas'ta bitiyor. Yani Erzincan Osmanlı toprağı değil. Yavuz zamanında alınıyor Erzincan ancak o bölgeler.
Biraz açık açık söylesene son cümleni.
Ya mesele şu. Osmanlı sınırı Sivas'ta bitiyor. Sivas'tan ötesi İran'da kurulan devletlerin toprağı, Akkoyunların, Safevilerin. Yani İran'ı bırak, Doğu Anadolu'yu bile alamıyor Fatih o dönemde. Yani Yavuz Sultan Selim almıştır. Otlukbeli'nde savaş kazanılmıştır ama dediğimiz gibi çok zor kazanılmıştır. Ee, yıpratıcı olmuştur araziden dolayı. Hatta işin ilginç tarafı şudur. İstanbul'a savaşın kaybedildiği haberi geldiği için Cem Sultan tahta çıkmaya kalkmış. Fatih de döndüğü zaman Cem Sultan akıl veren iki kişiyi öldürtmüş.
Ha.
Yani bu oğlumu tahta çıkarmaya ben ölmedim diye. Yani zor kazanılmış bir savaş. Gidip İran'a ele geçirecek hali yok. Erzincan'ı bile alamıyor o dönemde. Geri dönülüyor. Sadece şu oluyor, en önemlisi odur. Otlukbeli Savaşı Timur kompleksinin sonudur. Yani doğudan gelecek büyük tehlikenin sonudur. Ondan sonra Osmanlılar çünkü korkuyorlar Timur'dan dolayı, doğudan gelecek şeylerden,
Ha.
tehlikeden. Avrupa'da da şöyle bir rivayet çıkmış. Uzun Hasan'ın Omzunda haç işareti olduğu. Gizli bir Hristiyan olduğu.
Ama o şeyin torunu değil mi o?
İşte annesi şey işte. Anne babaannesi.
Rum İmparatorluğu'nun kızı.
Tabii Rumim oradan dolayı diyorlar zaten. İşte bu diyorlar İstanbul alan Sultan Mehmet'i yenecek hükümdardır.